Almanya'dan e, Şeyh Doktor Halid Hanefi e, inşallah son e, tebliği sunacak çok önemli bir konu. E, cemrelere taş atmanın vaktiyle alakalı e, usul açısından bir incelemeyi ortaya koyacak Doktor Halid Hanefi. Şeyhun El Fadıl, tefadol. Halit.
Halit Bey, bizi duyuyor musunuz? Buyurun. Evet, Yüce Allah'ın adıyla başlamak istiyorum. Bütün Müslüman kardeşlerime selamlarımı sunuyorum. Hepinize selamlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Teşekkürlerim, dualarım sizinledir. Bütün bu güzel bu sempozyumu denleyen, düzenleyen bütün yetkililere, Diyanet İşleri Başkanlığı'na ve Sayın Ekrem Keleş Efendi'ye ve hocama teşekkür ediyorum, bu oturumu yöneten arkadaşımıza. Aslında ben şu an büyük bir sorunla karşı karşıyayım. Çünkü en son konuşmacı olarak, bir ikinci olarak da sı, sı, zaman sı, sınırlı çok bilindiği gibi, çünkü biraz kompleks, karmaşık bir konu olduğu için daha uzun bir süre gerekirdi diye düşünüyorum. Ee, bir de çeviri konusu, çünkü ben şu an Arapça konuşacağım. Çeviri de yapılacak tabii ki, Türkçe'ye çevrilecek. Ee, ancak yine Allah'ın izniyle de kolaylıklar diliyorum herkese. Üzerine, üzerinde durduğum konu aslında şudur benim, yani tebliğimde, yani şeytan taşlama konusunda bu, bu usul yönü analizi çalışması benimki aslında. Yani şeytan taşlama ile ilgili özellikle bu geceleme konularını, teşrik dediğimiz geceleme konusunu, işte kurban kesim zamanlaması olsun. Ancak geceleme konusu, teşrik dediğimiz geceleme konularında fakihlere baktığımızda eskiden de şimdi günümüze de baktığımızda, yani şeytanların şeytan taşlama zamanlamasına e, Peygamber Efendimizin e, uygulamalarına baktılar. Yani yani e, zeval, e, gün batımına az kala gibi, gün, gün batımına dek e, devam edilen bir e, süreçten bahsedilir. Ancak bugün baktığımızda hacıların sayısı e, çok tabii ki. Tabii Arabistan'a biz teşekkür ediyoruz yönetim adına bir takım genişlemeler, genişleme çalışmaları yaptığı bilindiği gibi. Ancak bu yetmiyor. Bu genişleme çalışmaları buna rağmen yetmiyor. E, şeytan taşlama konusunu tam zamanlamanı da yetiştiremiyor insanlar. E, dolayısıyla fıkhi içtihatlara baktığımızda da bunu görüyoruz zaten. E, yani Böyle bir zamanlama genişlemesi gerekir. yirmi dört saate yani gün doğumundan gün doğumuna tekrar. Yani yirmi dört saatten bahsediyoruz. Böyle bir zamanlama da olabilir diye düşünüyoruz. Yani fetvalara baktığımızda, bu konuyla ilgili fetvalara baktığımızda hmm, hacılarla ilgili, yani çoğunluğun e, görüşüne bakıldığında yani şu görülüyor. Yani şeytan taşlaması e, işte peygamberin sünnetine uymuyor eğer gün batımından sonra yapılırsa bu taşlama deniyor örnek olarak. E, Peygamber Efendimizin e, e, benim e, kendi hadisi de vardır zaten, e, eylemlerinizi, yapmak istediğiniz fiilleri benden alın gibi bir sözü vardır, hadisi vardır Peygamber Efendimizin. Dolayısıyla bu teşrik günleri dediğimiz geceleme günlerinin günler gündüzlerinde e, sayıların da e, çokluğuna e, çokluğunu göz önünde bulundurduğumuzda ya birçok müftü e, kanaat getirmiyor, gerçek ikna olmuyor, yani bir takım e, e, şeyler sunuluyor. Yani hacda işte şeytan taşıma yani e, e, yapılması gerekenler arasındadır aslında. E, çünkü e, insanların gönlünden büyük bir yer kay, e, e, kaplar. E, yani haccın yerine getirilmesi gereken fiillerine baktığımızda e, şeytan taşlama da ciddi bir yer almakta. Ancak zamanlaması bakımından ya Peygamber Efendimizin şeytanı taşladığı zamana bakabiliriz. Yani burada şunu demek istiyorum. Ben kendi tebliğimde e, bir takım kanıtlarla, yani yani teşrik günlerinde gecelenip e, gecelendikten sonraki e, gündüzlerde yani biraz daha geniş geniş kapsamlı düşünülmesini istiyorum ben. Öyle bir öneride bulunuyorum. Yani zamanların, sürelerinin, e, şeytan taşlama zamanlarının e, genişlemesini istiyorum. Biraz daha açık süre verilmesinden yanayım ben. Çünkü yani e, Peygamber Efendimizin uygulamalarına baktığımızda e, as, esas e, mesela belli vakitler konuyor mesela. Şundan şu şu süreden önde ve sonra önce ve sonrası olmaz deniyor e, bazı e, fıkıhlarda mesela. Oysa yedi yedi e, bir deyim yerindeyse yedi yedi e, şablon, yedi e, uygulamamız gereken e, yedi e, dayanak diyeceğim artık ben bunlara. Çünkü e, mesela e, bütüncül ve e, bütüncül bir görüş ortaya atmak lazım aslında. Mesela şunu da söyleyebilirim. Mesela Ebu Hanife'den de bir söz vardır. Çok ünlü değildir ama e, bu da vardır yani. Şöyle ki yani yani Ebu Hanife'den e, dendi ki şöyle işte, yani ikinci gün, ikinci ve üçüncü gün denir e, zevaldan sonra. Yani e, burada da e, Yani e, kurban kesildiği gün ve e, ikinci ve üçüncü gün de olabilir. Yani kurban kesimi günü ve ikinci, üçüncü günü de olabilir deniyor şeytan taşlama. Yani teşrik, teşrik günleriyle e, kurban kesildiği günler de aynı sayılabilir e, şeytan taşlama e, vakitleri olarak, zamanlamaları olarak. Yine bir diğer hadiste diyor ki teşrik günlerinin üçüncü gününe baktığımızda diyor ve dör, dördüncü gününde de, de e, şeytan taşlamaya baktığımızda e, zevaldan önce, yani Ebi Hanife'ye göre bütün bunlar geçerli oluyor aslında. Ee, yine İbn Abbas'ın hadisine baktığımızda diyor ki eğer gün e, teşrikin son gününde e, baktığımızda diyor, gündüz diyor, yani gün battıktan sonra demiyor mesela. Ben bunu Peygamber Efendimizin ağzından, dilinden duydum diyor mesela söylediğini. Yani teşriklerin son gününde sırf e, sırf e, bu iş için, e, bu eylem için, e, bu fiil için e, tahsis edilmiş durumda da olabilir deniyor. Yani e, dolayısıyla e, şeytan taşlamayı e, zevaldan önce yapılmaması diyenler var, yapılabilir diyenler var. Yani yani genel olarak şunu söylemek istiyorum. E, mesela e, Peygamber Efendimizin e, şeytan taşlamasına baktığımızda e, e, ille de şu zamanda demesi, ondan önce olmaz denmesi ne demek? Oraya bakmak istiyorum aslında. E, içtihatlar vardı, fakihlerin içtihatları vardı. Yani Peygamber Efendimizin yaptıkları uygulamasını nasıl yorumladılar? Deniyor ki mesela e, e, öncelik anlamında, yani bu, bu zamanda e, da, e, tavsiye edilir diyor. Yani e, tercih edilir diyor yani. Öncesi de sonrası da olabilir aslında deniyor. Çünkü bir örnek, e, örnek, iki örnek vermek isterim ben bu konuyla ilgili. Yani Peygamber Efendimizin uygulamalarında e, zamanlamayı pek e, değişik yorumlar var yani. Özellikle de Peygamber Efendimiz uygulamalarına baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Yani mesela ifade e, tavafı vardır bilindiği gibi. Bu tavaf, ifade tavafı ne demek? Yani Kurban Bayramı, kurban kurban kesildiğinde yapılmıştır bu mesela. E, ifade tavafı dediğimiz. E, orada da bir e, geniş kapsamlı görüşler ortada e, ortaya atılabiliyor.
Yani hac e, konusu e, ifade tavafının e, sönü, bazıları der ki mesela e, ömür oluyor, bazı, e, aynı yıl olarak geçebiliyor. Aynı yıl yılın tamamı da geçerli, geçerli sayılabiliyor. E, mesela deniyor ki e, kurban kesme günlerini geçmemesi üzerinde durulur özellikle de. Ancak yani Peygamber Efendimizin uygulamalarından hareketle fakihlerin yaptıklarına baktığımızda, söylediklerine baktığımızda e, kurban kesimi gününe rastlanması şartı ortaya konuyor. Yani teşriklere ya da Zilhicce'nin sonuna, sonuna kadar gidilmiyor mesela. Yani aynı soru aslında soruluyor başka e, fakihler tarafından da. Ya sorulan soru aslında bir soru getiriyor diyebilirim, e, söyleyebilirim. Mesela e, fakihler, mesela fakihler şunu anladılarsa, ille de ille Peygamber Efendimizin şeytanı taşladığı zamanlarda olması gerekir diyenlere diyorum. Yani öncesi ve sonrası olmaz diyenler var mesela. Evet. Mesela Arafa'ya Arafat'a bakın. Mesela fakir ne diyorlar? Arafat'a ne zaman çıktı Peygamber Efendimiz? Zevalda çıktı zaten. E, gün battıktan sonra. O zaman fakirler ne dediler? Yani o zaman o zaman hacı insan, haca giden her kimse gün batımından Arafa'ya çıkabilir, haccı da kabul edilir. Doğrudur denir. Bu da bu da Peygamber Efendimizin Arafat'ta duruşuna e, ters duruyor o zaman. E, yani fakihlere baktığımızda yine Arafat'ta geceleyin diyorlar. Gündüz değil de gece diyorlar mesela. Bunu da düzeltiyorlar mesela daha sonra. Yani Hanbelilerin, Hanbeli mezhebinin fakihlerine baktığımızda onlar da şöyle diyor. Arafat'ta duruş diyor, gün doğuşundan, Arafat günü, Arafa günü, Arefe günü gün doğuşundan, yani Peygamber Efendimizin durduğu günden ertesi günün gün doğumuna kadar sürer diyorlar. Burada zaten Peygamber, Peygamber Efendimizin zamanlaması da budur zaten. E, haccın, büyük hac dediğimiz büyük haccın da, da e, fiilleri arasında yer alır bu zaten. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin uygulamaları, yani e, şeytan taşlama konusu e, ille de, ille de şu zamanda yapılması gerekir diye bir şey olmaması lazım. Bu, bunu dile getirmek istiyorum yani. Ayrıca bir diğer noktaya gelmek istiyorum. Çok uzatmak istemiyorum tabii ki.
Usul e, bilimleri, usul alimleri mesela, mesela şu konuda da e, görüş ayrılığına düşüyorlar. Mesela bazıları diyor ki, yani vacip, mübah aralarındaki farktan bahsediyor. Tercih edilir, vaciptir, mübahtır deniyor. Ee, mesela Hanefilere baktığımızda Hanefiler Peygamber Efendimizin uygulamalarını e, baz almaktadırlar şeytan taşlama konusunda.
إلى ما يدل عليه رمي النبي صلى الله عليه وسلم للحجارة فعلا وليس تركا.
Ee, yine baktığımızda e, şeytan taşlama e, fiiline, dolayısıyla
فعلى ما يدل ترك النبي صلى الله عليه وسلم للرمي قبل الزوال نقول:
Peygamber Efendimizin şeytan taşlama zamanlaması e, uygulamakta e, görüş birliği söz konusu.
الترك اللغوي تحدث عنه العلماء بأنه الإعراض عن فعل أمر مقدور عليه بقصد أو بغير قصد، يعني متروكات النبي صلى الله عليه وسلم، الأفعال التي أعرض عنه عن فعلها مع قدرته على هذا الفعل.
Yani şimdi kasıtlı veya kasıtsız e, şeyler de söz konusu olabiliyor. Mesela
فالنبي صلى الله عليه وسلم ترك الرمي قبل الزوال مع قدرته عليه، فهل هذا الترك يدل و و ويفيد لزوم الترك في حقنا؟
bu e, fiilin yerine getirilmesi, mesela zevaldan önce e, şeytan taşlaması dile getirildiğinde bu da e, bir gereklilikten, yani bir gereklilikten doğduğunu dile getiriyor.
يتعين علينا أن نتركه كما تركه النبي صلى الله عليه وسلم؟ هناك أربعة أقوال للأصوليين في هذه المسألة.
E, yine e, bu usul e,
القول بأنه يدل على حرمة الفعل، يعني لا يجوز لنا أن نرمي في غير الوقت الذي رمى فيه النبي صلى الله عليه وسلم.
eylemin eylemin e, mahremiyeti, e, saygı duyulması, Peygamber Efendimizin e, şeytan taşladığı zamanlama dışında, zaman dışında şeytan taşlamamamız gerektiğini dile getirenler vardır.
القول بالنهي على الكراهة، القول بالنهي على عدم الوجوب، وهو المذهب الذي يرجحه الحنفية الحنفية.
Hanefi fakihleri, Cessas örneğin mesela İmam Cessas, İmam Cessas diyor ki mesela e, Peygamber Efendi'nin bir şeyi bıraktığında, bir eylem, bir fiili bıraktığında e, biz de onu bırakmamız lazım diyor.
الإمام الجصاص مثلا يقول: فمتى رأينا النبي صلى الله عليه وسلم قد ترك فعل شيء ولم على أي وجه كان، قلنا تركه أو تركه على جهة الإباحة وليس بواجب علينا إلا أن يثبت أنه تركه على جهة التأثم، فيجب علينا حينئذ أن نتركه على الوجه الذي تركه عليه حتى يدل الدليل على أنه مطلوب بإباحة.
Yani bunu biz de onu e, yani diyelim ki bir, bu bir günahmış gibi algılamamak lazım. Eğer günahsa zaten biz de yapmamamız lazım onu. E, bir takım kanıtlara bağlamak da e, gerekiyor.
القول الرابع هو القول بعدم إباحة على الشيء، وهو داخل في القول السابق، وهو مرجحه عبد الله بن صديق الغماري، قال في شعر الأقدمين، قال: الترك ليس بحجة في شرعنا، لا يقتضي منعا ولا إيجابا، فمن ابتدع أمرا في حق نبينا رآه عليه الصلاة والكراهة فضلا عن نهي النبي بوجوبها، بل أخطأ الحكم الصحيح وخالف، لا حصر يشكل إلا بمن أتى متوعدا لمخالفيه عذابا، أو ذم فعل مؤذن بعقوبة، أو له تعزير يواجب عليه.
Dolayısıyla şu da dile getiriliyor. Bir önceki e, söylemlerde Abdullah bin Sadık Omari e, hocamızın dediği gibi, yani terk konusu bizde bir şey, e, şeriatımızda bir e, bahane değildir diyor mesela. Peygamber Efendimizin yaptıklarını e, bırakmak, onu terk etmek olmaz deniliyor. E, yani sadece bazı hükümlerde e, insanlar yanlış yapabilirler. Dolayısıyla yine bir, e, bir ceza gerektiren bir şey olabilir ya da dolayısıyla şunu e, dile getirmemiz gerekir.
إذا نفهم من هذا الجواب أن مجرد ترك النبي صلى الله عليه وسلم للرمي قبل الزوال لا يدل على حرمة الرمي أو لزوم الرمي هذا الوقت الذي رمى فيه النبي صلى الله عليه وسلم.
Yani Peygamber Efendimiz e, zevaldan önce şeytan taşlamayı bırakması bu, bu, bu bir gereklilik anlamında değildir aslında. Dolayısıyla e,
المحور الثالث في هذه الورقة كما قلت أكيد سبعة
Bu benim e, tebliğimdeki e, tebliğimde e, bir tür e, koşullardan bahsettim.
على مشروعية جواز الرمي قبل الزوال وبعد غروب الشمس. يمكن أن يرجع إليها في الورقة حتى لا أتجاوز بإمكانكم إلى التوصيات بأن هذه الجزئية على تركيز في الرمي على مدار الساعة.
Yani e, gün e, batımından sonra da başvurulabilir diyorum. Yani bunun detayları için benim tebliğimdeki yazılara bakabilirsiniz. E, gün batımı, gün sonrası, gün batımı sonrası e, vurgusu yapmaktayım tabii ki. E, dolayısıyla bir takım kanıtlar da ortaya koyuyoruz tabii ki.
ودليل على هذا أن فريضة الحج شرعت لحفظ الدين من جهة الوجوب، والقول بعدم توسيع وقت رمي الجمرات يوم التشريق من نافلة حين الفجر يضر بكلية حفظ الدين من جهة الوجوب.
Hac farizesi dinin korunması için zaten e, getirilmiştir. Yani şeytan taşlama zamanlamasını teşrik zamanlarında da genişletmek. Yani gün doğum, gün doğumundan gün doğumuna e,
ومن خلال تجربتي ومعايشتي وسفري مع مجموعات الحجاج كل عام المسلمين من المسلمين الألمان، الأسئلة في هذا الموضوع تأتي على هكذا عدم توسيع وقت رمي الجمرات من جهة حفظ الدين.
kendi yaşadığım, kendi yaşantım, kendi deneyimlerim, her sene hacca gidiyordum zaten. E, Almanya'dan da katılanlar oldu. Bütün bu sorular soruluyordu zaten. Bütün buralar, buralardan hareketle bu, bu e, önerilerde bulunmaktayım ben. Yani bazen soruyorlar.
فيسألون مثلا: هل يصلح هذا الدين الخالي لعمل الحديث ويستوجب المحددات والمحظيرات؟
Mesela doğruyorlar. Yani çok kutsal bir dinden bahsediyoruz. Yani hadisler var, işte ayetler var. Ee, ama değişik değişimlere ayak uydurmayacak mıdır diye soruyorlar.
كيف يتخيل عقلي أن يبقى أكثر من ثلاثة وعشرين ساعة في ساعات محدودة إنما مجرد
Yani insana akıl vermiştir Allah. İlle de şu saatlere mi sınırlandırmamız lazım şeytan taşlamaları?
دعنا يطرحون علي سؤالا: هذا للإسلام من قدر وقيمة النفس الإنسانية ومطالب بها من أجل واجب ينجبر تركه أو النيابة فيه.
Biz genişletmek istiyoruz yani. Soruyorlar. Yani o zaman İslam'ın değeri de zaten buradadır. Ee, bu vacibi yerine getirmek açı, açısından söylüyorum tabii ki.
وأذكر أن أول حجة لي سنة ألفين وأربعة حصل حوادث هناك حوالي ثلاث ست
Şunu da hatırlıyorum. iki bin on dört, iki bin dörtte ilk gittiğimde o, o olaylar biliyorsunuz, itişmeler, kakışmalar, ezil, ezilen insanlar oldu biliyorsunuz olaylarda.
أول سألني عنه ضابط الجوازات الألماني في مطار أنه قال لي: هل كنت في ذلك المكان
E, hep sordu oradaki bir pas, Almanya'daki pasaport şubesinden bir yetkili subay sormuştu, polis. Ya orada demişti insanlar hayatlarını kaybediyor, eziliyorlar, siz, siz ölüme mi gidiyorsunuz diye sormuştu.
الموت
Yani bu böyle bir soru sormuştu bana, dikkat çekici.
هو لم يعلق لرأسه من الحج حج المسلمين سوى هذه
Aslında yani yani İslamların hacca gittiğini sanki sadece böyle, yani onların bir belleğindeki hac budur sadece. Ezilen insanlar gibi bir görüntü kalıyor belleklerinde.
وهذا الموضوع في هذا العام
Evet. Dolayısıyla
صورة موت الحجاج
bakıyorsunuz basına da yansıdı zaten. Hacca giden insanların işte cesetlerin görüntüleri yansıdı medyaya. Yani Irak, halbuki Irak'ta da şu günümüzde başka yerlerde de yüzlerce, onlarca insan ölüyor değişik savaşlarda.
المقصد الجزئي
Ya buradaki e, şeytan taşlama e, teşrik günlerinde zaten e, çok dua etmekle gerekiyor.
أيام التشريق هو ذكر الله والإكثار من الدعاء عند المقصد
Allah'ın isteği de buydu zaten, talebi de buydu.
تضييق وقت الرمي من الزوال مع هذه
Yani şeytan taşlama süresini sınırlandırmak, e, dar bir çerçeveye koymak olmaması lazım.
واستعمل
Anışla genişletmek lazım diyorum ben.
الدعاء
Yani gün doğumundan gün doğumuna da olabilir. Neden olmasın?
ومن التأمل في هذا الموقف العظيم وليس المشار إليه هو لا يدري هل سقطت الحصيات
E, bu konuda e, e, tartışmalar yapılabilir diye düşünüyorum. İlle de İlle bazen atıyor insan, taşı atıyor ama taş yerine değdi mi değmedi mi? Yani e, deyim yerindeyse isabet etti mi etmedi mi? Oraya düştü mü düşmedi mi? Bundan da emin olamıyor hacı.
العظيمة.
Evet.
أكتفي بهذا
Ben bu kadarla yetineyim isterseniz. E, detaylar tebliğimdedir. Teşekkür ediyorum. Umarım görüşümü dile getirmiş oldum böylece. Teşekkür ederim. Allah'ın e, selamı, rahmet, bereketi üzerinize olsun. Sağ olun.